Selamlar herkese, yeni bir videodan herkese merhabalar. Evet arkadaşlar, ee, bizler oyumuzu kullandık. Vatana, millete, hepimize hayırlı olsun ee, dilekleriyle. Rabbim hakkımızda, hepimiz hakkında her şeyin en hayırlısını nasip etsin inşallah. Sonra oy kullanımdan sonra böyle bir piknik alanı ee, varmış buralarda, Sultanbeyli tarafında. Burayı yeni öğrendim. Gelelim dedik. Burada kendin pişir kendin ye olayı varmış. Biz de kahvaltımızı yeni yaptık ama şöyle dedik, bir şeyler aldık. Gidelim dedik. Güzel bir yere benziyor. Sultanbeyli'de Sultanbeyli Korusu. Korusu. Sultanbeyli Korusu. Yok, Sultan Korusu değil mi anneciğim?
Sultanbeyli Korusu.
Sultanbeyli'de Sultan Korusu. Yazıyordu aslında, demin biraz önce bir yerde görmüştüm adını ama. Neyse, netleşince tekrar söylerim size. Çok güzel bir yere benziyor ama burası. O kadar çok kalabalık ki. Yani şöyle göstereyim mi size, bakın. Dışarıda böyle park yeri bulamadık. Artık buranın içerisine girdik. Arabayı koyduk. Bakın insanlar vallahi yerlerde oturuyorlar. O kadar güzel ki. Bize çok yakında böyle bir yer vardı. Ee, ama orada da böyle mangal falan yapmak yasak olduğu için burayı öğrendim. İş yerindeki bir arkadaştan. Dedim ki gidelim oraya bir bakalım. Öyle çıktık geldik bakalım. Öyle. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz?
Hayır.
Görüşürüz birazdan. Burada da mangal e, kendi bildiğinize yakamıyorsunuz. Fakat şu karşıda e, pişiriliyormuş. Kilosu on T L'ye. Yani pişirmek istediğiniz şeyin bir kilosu on T L verip pişirtirebiliyormuşsunuz. Herkes orada pişirmiş. Bakın. Millet oturmuş yiyor valla. Çok güzel kalabalık burası. Çocuklar için de güzel bir yer. Pişirme alanı. Bakın insanlar sırayla orada pişiriyorlar. Onun dışında mangal yakmak yasak. Burada pişirme sırası. Ama bu doğru bir karar olmuş bence. Ormanın her yerinde mangal yakmak doğru bir şey değil. Bu güzel bir sistem ama çok yetersiz. Çok kalabalık çünkü. Oturacak yer buldu eşim. Masa örtüsünü falan seriyor. Kızım da çantadakileri çıkartıyor. Ben de burada bekle, bekliyorum pişirme kuyruğunu. Bakın. Bu kuyruk bitmez gibi bugün ama neyse bakalım, biterse pişiririz. Olmazsa eve gider evde tavada pişiririz. Yapacak bir şey yok. Neyse, oturacak yer buldular ya, ona şükretmek lazım. Çok kalabalık çünkü bakın.
Nihayet sıra geldi bakın. İnsanlar böyle pişiriyor burada. Böyle nihayet sucukları pişirdik. Tavuklar pişiyor. Onları masaya götüreyim, çocuklar yesin. Ben sucuk yemek istemedim. O yüzden kendime biraz tavuk aldım. Onlar da iyice pişmesi lazım. Böyle az pişmiş hiç sevmiyorum. Soğumadan hemen yesinler bakalım. Şöyle ekmek de almıştık gelirken. Domates falan almadık aslında, alsaydık keşke. Kahvaltıyı geç yaptık, biraz da sıkı yaptık diye domates almadık. Hani bir tek sucuk ekmek yeriz diye düşündüler. Ama e, şimdi diyorum ki keşke alsaydık. Neyse bakalım. Evet, benim tavuklarımı da getirdi. Sağ ol canım benim, ellerine sağlık. Tam istediğim gibi kızarmışlar. Ben sucuk yemeyeceğim diye bunları almıştım. Neyse bakalım, hadi bana afiyet olsun. Bizler yedik, içtik. Allah bereket versin, doyduk. Artık yavaştan yavaştan kalkacağız bakalım. Çekirdek faslı var şimdi, masanın halini size göstermek istemiyorum. Hepimiz birazdan masayı doldurduk. Çekirdek keyfi. Yaz geldi moduna girdik bile biz çoktan ama piknik güzel oldu bizim için. Ee, bizim için yazın hani piknik yapılır, arkasından da çekirdek yenir çayla. <laughs> Ama çayımız yok işte. Neyse, bu ilk piknik böyle biraz acemiliğe geldi. Eksiklerimiz vardı elbette ama bir dahaki sefere böyle tamamen e, eksiksiz gelmeye çalışırız bakalım. Güzel oldu yine de. Bu arada herkesin anneler günü kutlu olsun arkadaşlar. Ben günün heyecanından mı, stresinden mi, nedense bilmiyorum. Unuttum yani anneler gününü. Şöyle unuttum. Sizin anneler gününüzü kutlamayı unuttum. Yoksa sabahtan kayınvalidemi aradım, annemi aradım. İşte görümcelerimle yazıştık falan böyle. Ee, ama sizinkini unuttum kutlamayı. <laughs> Ama olsun, geç olsun, temiz olsun. Hepinizin anneler günü kutlu olsun. Anne adayların anneler günü kutlu olsun. Anne olmayı isteyen herkesin anneler günü kutlu olsun. Ya aslında böyle hani annemden uzakken çok fazla böyle anneler günü kutlamayı, kutlama derken yani böyle çok anneler gününü yaşamak da pek istemiyorum sanki. Öyle de bir nasıl anlatayım be bilmiyorum işte. Annemden uzakken çok fazla böyle hani içim buruk oluyor ya. O nedenle çok fazla böyle hani şey yapamıyorum. Anlatamıyorum şu anda. Neyse. Hepimizin anneler günü kutlu olsun arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki anneler günü hediyen, hediyen yok mu? <laughs> Yok. <laughs> E, anneler günü hediyem nerede? <laughs> Anneler günü. Evet.
Olur hayatım olur.
<laughs> Olur hayatım olur. Ne zaman anneler günü geçti?
Eşim de bilir aslında benim bu tarz şeylere çok önem vermediğimi de çok fazla oralı pek olmaz. Şey der bana en fazla, hani ben hediye alamıyorum, seçemiyorum, sen kendin al. Der ki hani ben hediye almayı bilmiyorum hani, ama gerçekten öyle. Eşimin tek becerdiği şey çiçek almaktır. Onu da ben çok her zaman sık sık almasını çok fazla istemem. Yani gereksiz. Saksı çiçeğine zaten bakamıyorum. Öbür çiçek de boş boşuna alıyorsun, evde tekrar kuruyup gidiyor falan böyle. Yani ben onun içinden geçtiğini bildiğim için çok fazla önem vermiyorum bu tarz şeyler aslına bakarsanız. Ee, ama eşim şey der, hani sen istediğini al, ihtiyacın neyse al. Evet ama ben öderim, yani ben parasını vereyim gibi düşünür, söyler. Sağ olsun o konularda. Niyet önemli ya. Çok önem vermiyorum ben öyle. Ama işte bana hediye almadılar da alınmadı da bilmem ne falan. Çok önemli değil açıkçası yani. Bilmiyorum benim gibi düşünen kaç kişiyiz ama eskiden önem verirdim o tarz şeylere. Ee, hani gençlikte. <laughs> İşte doğum günüydü, bayramdı, seyrandı. Eşim o konuda dertli birazcık ama olsun. Değil mi? <laughs> Söyle. Eskiden öyle derdi. Ay yine özel gün geliyor falan. Ay hediye almayı hiç sevmediği için. Öyle işte yani ne bileyim. Çok fazla e, önem vermiyorum. Eskiden evet biraz gençlikte önem verirdik öyle şeyler ama şu anda artık çok fazla hmm, vermiyorum öyle. Eşim hep şey derdi, hediye almayı çok beceremediğim için. Beceremekten kastı şey şu. Hani pek zevkli değil yani o konularda. Hani bir, bir, benim kullanacağım bir şey alırken çok fazla zevkli olduğunu düşünmüyor. Ya hep alırdı biz değiştirirdik, alırdı biz değiştirdik falan. Sonra pes etti, dedi ben hediye mediye almayacağım artık. Hani vereceğim sana, ihtiyacın neyse sen kendin al. Hep böyle derdi. O da öyle zamanla böyle e, zaten ihtiyacım olanı çok şükürler olsun ki alıyorum. Allah razı olsun o konularda hiç bir, bir lafım iki etmez yani benim, sağ olsun. Çok da önemli değil ya, ne bileyim. Öyle benim gibi düşünen kaç kişiyiz bilmiyorum ama insan sevdiğini ve sevildiğini bildikten sonra arkadaşlar gerisi çok önemli değil. Neyse, görüşürüz biraz sonra. Hep şöyle <laughs> çekirdeklerin tamam, yani çekirdek kabuklarının tamamını gösteremiyorum size ama <laughs> bu kadar yeterli olur herhalde. Baksanıza hala yemeğe devam ediyoruz çıt çıt. Şöyle gelmişken bir de dondurma almak istediler çocuklar. Millet daha yeni mi geliyor ne? Aa, artık artık hava böyle soğumaya başladı. Vallahi yeni gelenler bile var. İnşallah ya. Gerçekten soğudu baya baya. Selamlar herkese. İyi akşamlar arkadaşlar. Şöyle hemen eve geldim. Sepeti boşalttım. Yıkanacakları yıkadım. Tabii gelir gelmez önce çayı koydum ben. Vallahi bugün orada çok çayı aradım ben kendimce. Çok canım çekti çay ama maalesef bugün acemilik pikniği oldu.
Çayımızı falan normalde termosu yapar giderim ben ama bugün hiç öyle aklıma gelmedi. Sadece bir sucuk ekmek arası yeriz dedik. Ee, bir de hani meyve suyu içeriz falan dedik. Tok gider, tok gidince böyle yerlere çok fazla detay düşünmüyorsunuz. Toktuk biz giderken. Ama işte oraya gidince şu eksik bu eksik, onu da alsaydık bunu da alsaydık oldu. Ee, ama her şeyden önemlisi termosa çay demlemediğime çok pişman oldum. Ama neyse olsun, artık yapacak bir şey yok. Ee, çok güzel de geçti bugünkü günümüz. Şöyle çayımızı demledik. Eşimle birer bardak çay içelim hemen. Ondan sonra oturalım televizyonun başına. Malum hepimizin hakkında her şeyin hayırlısı olsun arkadaşlar. Rabbim ne hayırlıysa hepimize onu nasip etsin her anlamda. Bu videoya yarın devam ederiz artık bakalım. Öyleyse yarın günün devamında tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Günaydın herkese. Güzel bir gün diliyorum. Güzel bir pazartesi diliyorum arkadaşlar. Ben işe gidiyorum. Şöyle öğle arasına çıktık arkadaşlar. Bugün de e, yemeğimizi yedik. Çok şükür sıra kahvemizde. Kahvemizi içelim bakalım. Selamlar herkese. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimizi yedik. E, kahvemi de içtim. Ondan sonra çayımı aldım. Oturuyorum. Yemek molasının bitmesini bekliyoruz burada. E, vakit geçiriyoruz öyle. Sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Hava çok güzel bugün. Tam tersi fazla güneşli bugün. Ee, böyle kendimize bir gölge bulduk şeyde. Terasta. Orada oturuyoruz. Vakit geçiriyoruz. Selam herkese. Evet arkadaşlar, işten çıktım. Arkadaşı bekliyordum. Ee, neyse o da geldi. Araba geçebilecek mi diye baktım. Öyle bakalım, eve gidiyoruz. Arkadaşım geldi. Birlikte gidiyoruz. Onu bekledim bugün. Ee, o birazcık mesaiye kalmıştı. Öyle gidiyoruz şimdi bakalım. Hadi görüşürüz. Şöyle eve geldik, hemen yemek hazırlığına girdik bakalım. Çocuklar köfte patates istediler bu akşam. Ben de onlara şöyle köfte patates yapıyorum. Şöyle bol maydanozlu. Babamız çok sever bol maydanozu. Oğlum sevmez ama babam için bu akşam yerim anne dedi. O yüzden maydanoz böyle bol bol koyduk içine. Ayrı uğraşma anne benim için, ben de yerim, babam seviyor dedi.
Sağ olsun benim anlayışlı oğlum. Öyle bakalım. Yemeğim hazır. Bir de soğan halkası aldım. Soğan halkası kızartacağım şimdi onlara. Şöyle patates kızarsın da onun yanında hemen soğan halkası da kızartayım. Salata vesaire çorba derken menümüz tamam. Şöyle biber de kızartalım istedik. Domates soslu biber. Valla evde bozulacaklardı da. Şöyle kızartayım da yensinler dedim. Özlemişiz biber kızartmasını. Şöyle soğan halkalarımız da kızarsın. Köfteler kızardı. Biber de olmak üzere. Şöyle bunlar da olsunlar. Hemen çorba, salata yapıyoruz bir taraftan. Soframızı kuralım bakalım. Günaydın. Herkese hayırlı sabahlar. Salı gününden selamlar arkadaşlar. Pervin yine yollarda. Güzel bir gün olsun inşallah hepimize. Çalışanlara Rabbim güç kuvvet versin, sağlık sıhhat versin. Yatanlara da <laughs> rahatlık versin. <laughs> İşten çıktık. İş çıkışı arkadaşla beraber pazara girdik. Pazardayız şu anda. Bizim iş yerinin hemen karşısında pazar varmış. Ben bilmiyordum. Dedim iki dakika girelim bir bakalım ne var ne yok. Saat daha erken, nasıl akşam olmadı. Bir bakalım. Şöyle domates on sekiz T L. İleride on üç T L falan da var da bu daha güzel. Bayağı kalabalık. Bu daha güzel domates. Ha, burası otuz beş, buralar yirmi beş, öyle mi? O küçükler ne kadar? Ha, evet. Güzeller ama değil mi Şeyda?
Ben çok beğendim.
Hmm. Hangisi?
Onlar Kitchen Life'ın. Şu da Bella Mais'in mesela.
Güzel ama değil mi? Ama işte seramik olmasa daha güzel olacak da. Şöyle bizim oradaki pazarda yok böyle şeyler. Allah şu sol tarafta olanlara kolaylık versin. Karınca gibi ancak ilerliyorlar. Vallahi billahi. Sonu gelmeyecek sandım ama geldi. Neyse düştük bakalım evin yollarına. Çok şükür bugün de güzel bir gün geçirdik. Evet, bir günü daha bitirdik bakalım. Hayırlısıyla eve gidiyoruz inşallah.
Eşim temizlik yapmış kız evde. <laughs> Dedi ki ben temizlik yapıyorum dedi biraz önce, sağ olsun canım benim.
Aynı dakikalarda çeyrek altın iki bin iki yüz yetmiş altı liradan satılırken Cumhuriyet altını ise dokuz bin doksan liradan satılıyor.
Gerçi öyle büyük bir temizliğimiz yoktu ama süpürgeyi açmış. Viledayı çıkartmış.
Dolar T L günü yükselişle kapanmasının ardından on dokuz virgül yetmiş seviyelerinden işlem görüyor.
Sağ olsun. Hafta sonu yapamamıştık ya. Pazar günü e, dışarı çıkmıştım.
Euro T L ise yüzde sıfır virgül dört değer yirmi bir T L'den satılıyor.
Aman aman çok hani böyle ihtiyaç yoktu ama yine de hoşuma gitti vallahi, mutlu oldum. Sağ olsun. Şimdi aradı, çayını demledim dedi.
İstanbul'da trafik
<laughs> Sağ olsun, çayımı da demlemiş.
Çevrelerinde D yedinci Levent sağ şerit araç arızası nedeniyle bir şerit trafik.
Yemeği de beraber hallederiz bakalım. Görüşürüz evde.